Hüseyin, bak bana şöyle bir mesaj geldi. Nasıl? Diyor ki, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ala seyyidina Muhammed. Bu mesajı 10 kişiye gönderirseniz, 15 dakika içinde bir mucizeyle karşılaşacaksınız. Tecrübeyle sabit, ben denedim diyor. Biz de deneyelim mi? Deneyelim kardeşim, tecrübeyle sabitmiş, baksana. Uzun zamandır gerçekten benim de bir mucizeye ihtiyacım vardı. Gönder gönder, bana da gönder. Mesajı ben sana gönderdim. Şimdi 15 dakika bekleyeceğiz. Bir mucize gelecek. Bekleyelim mi? Tamam hadi. saati tutuyorum. Kaçlıklarımız kaldı kanka. Hadi ben bekliyorum. Ya 15 dakika doldu da bir mucize gelmedi ama. Biraz daha bekleyin. Bir saat daha bekleyelim mi? Tamam. Bir saat daha. Bir saat ya bir saat bekleyelim. Tamam yarım 15 dakika. Ya kardeş bir saattir bekliyoruz hala bir mucize geldiği yok ya. Çok küçük gözükse de esasen önemli bir konuyu anlatacağız. Şöyle mesajlar almışsınızdır birçok kez. En az 10 kişiye bu mesajı gönder. Gönderdikten sonra 5 dakika içerisinde bir mucize göreceksin gibi mesajları almayanlar yoktur herhalde aranızda değil mi? Bu gelen mesajların hiç nereden geldiğini düşündünüz mü? Nereden geliyor, nereye gidiyor ve bunu göndermekte maksat nedir? ve hangi ülkeden türetilmiştir? Bu yüzden dikkatinizi bu konuya çekmek istedik. İsrail Tel Aviv'de basılan News isimli gazetede bir baskısında İslam'ı nasıl küçük düşürürüz, sonra nasıl İslam'a hükmederiz başlığı altında şöyle yayınlanmış. İsrail'de din işleri uzmanı Henry Louis şu açıklamaları yaptı. Bizim gece gündüz WhatsApp üzerinden İslam'ı Müslümanların gözünde küçük düşürmek için ciddi bir şekilde çalışan yardımcılarımız vardır. Ve devam ediyor. Biz Arapça, Türkçe, Hintçe ve Farsça ve dünya Müslümanlarının konuştuğu bütün dillerce beyanatlarda bulunuruz. Bu mesajlarda Kur'an'dan gerçek ayetler, hadisi şerifler ve Müslüman din alimlerinin gerçek sözlerini yazar. Sonuna da bu mesajı en az 10 kişiye gönder deriz. Şayet bu mesajı en az 10 kişiye gönderirsen 15 dakika içerisinde bir mucize göreceksin. Bu konu tecrübeyle sabit ve kesindir falan deriz. Adam özellikle zamanı kısa bir zaman için sınırlandırırız ki Müslüman ne bir mucize ne de hiçbir şeyin olmadığını görsün diyor. Ve anlasın ki ne Kur'an'dan ne hadislerden ne de din alimlerinin söylediği şeyler sadece hurafeden ibaret. Hepsi aldatma, hepsi serapmış desin. Ve adam böylece zaman zaman bu tarz mesajları tekrar tekrar göndeririz diyor. Bu tekrarlar neticesinde Müslümanların imanını zayıflatırız bu şekilde müslümanların akilelerinde sarsıntı meydana getirerek onları dinlerinden hayal kırıklığına uğratırız diyor. Artık anlarlar ki dinleri onlara aldatma ve seraptan başka hiçbir şey vermiyor. İşte bu şekilde müslümanları kontrol altına alırız. Onları dinlerinden uzaklaştırırız. Rablerine olan güvenlerini sarsarız diyorlar. İşte bundan dolayı müslüman kardeşim bundan sonra sana gelecek bu tarz mesajlara imha et ve kimseyle paylaşma. Ama bu videoyu paylaşıp Müslüman kardeşlerini uyarabilirsin mesela. Dinimiz hurafe ve yalan üzere değildir arkadaşlar. Dinimiz Kur'an ve sünnet üzeredir. Uyanık olalım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.